Kestros Nehri'nin nazlı akışıyla serinleyen ovada bir şehir vardı. Ve o şehrin tam göbeğinde, şu gördüğün yerde binlerce insan nefesini tutarak beklerdi. Ama hayır, o zamanlar futbol yoktu, basketbol da bilinmezdi. Bu arenada başka bir ritim vardı. Okçuluk yarışmaları, at arabası koşuları, atletizm oyunları, güreş müsabakaları, pankration denen o sert dövüş sanatı ve bazen halkın eğlencesi için sunulan vahşi hayvan gösterileri. Burada ziller değil, trampetler değil, alkışlar, tezahüratlar ve zafer çığlıkları yankılanırdı. Bu taş basamaklarda bir anne oğlunun yarışını izlerken ellerini kenetliyordu. Bir genç kız gözlerini kısarak güreşçinin zaferini bekliyordu. Belki de bir adam galibiyet için dua ediyordu tanrılara. Bu stadyum sadece sporun değil, bir kentin gururunun da kalbiydi. Ve her yarış, her mücadele tanrılara adanmış bir dua gibiydi. Şimdi sessiz görünüyor. Ama bir taşın üzerine otur. Elini taşlara koy. Binlerce yılın teri, sevinci, yenilgisi sana bir şeyler fısıldayacak. Hayal et. Gözlerinin önünde yarışa hazırlanan atletleri, etrafa yayılan tozun içinde ilerleyen at arabalarını ve son sıradaki izleyicinin bile duyabileceği o zafer narasını. Perge Stadyumu sadece eski bir yapı değil, bir zamanlar nefesin, mücadelenin ve insan olmanın tam kalbiydi. Şimdi ise o taşlar arasında yankılanan geçmiş, senin merakını, hayalini ve hayranlığını bekliyor. Gel. Ama yalnızca bakma. Duy, hisset, hayal et.